Yolunuz çok uzun ve zorlu bir yol ve kimse inanmazken sizin her an, her köşeden, her şekildeyken inanmanız gerekiyor. En kötü günlerinizde, en zor günlerinizde, en kayıplı günlerinizde ve kimse size inanmıyorken, siz bile kendinize inanmıyorken ulan, ulan siz bile kendinize inanmıyorken inanmaya mecbursunuz. İnanmak zorundasınız. İnanacaksınız. Çünkü başka çare yok ve bu inanç sizi ayakta tutabilir. Başka hiçbir şey ve hiçbir güç değil, hiçbir insan değil. Hiçbir şeyiniz yokken sadece güçlü bir inanç, inancınız olması gerekiyor. İnanç zayıflığı seni gebertecek, seni yok edecek. Ama yüksek inanç, yüksek pozitif, sonsuz, sonsuz pozitiflik, sonsuz pozitif enerji, sonsuz pozitif inanç ve bunu ne kadar içimizde besleyebilirsek, bunun için takıntılı bir şekilde aslında gerçekten takıntılı bir şekilde yani pozitif çalışmalar yapmalıyız. Kendi üstümüzde pozitif yöntemler, pratikler yapmalıyız ve uygulamalıyız ve bunu her gün yapmalıyız ve günde en az gerçekten belki on on beş saat sürecek arkadaşlar ve bunu her gün yapacaksınız. Öyle yok ben üçüncü gün, yok ben sekizinci gün, yok ben birinci ay, üçüncü hafta, dört, üçüncü hafta, dördüncü hafta, on beşinci hafta bıktım, sıkıldım, ben istemiyorum. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey söyleyenlerin hepsi döküldü ve dökülmeye mahkumlar. Dökülün ulan, dökülün. Dökülmeye mahkumsunuz. Çünkü herkes hak ettiğini alacak, herkes hak ettiğini yaşayacak. Ne kadar çalışkansın, ne kadar tembelsin, ne kadar güçlü inanıyorsun, inancını ne kadar korudun. Hem de her şeye rağmen, her şeye rağmen. Ve bütün savaş ve en zor ve en önemli savaş kendinden kendine verdiğin, kendinden kendine olan, kendinle savaşındır. Kendi iç dünyanda, zihninde, beyninde kendi savaşın, kendi ruhundaki savaşın en önemli savaş ve en zor ve en zor savaştır ve en önemli savaşındır. Bunu asla unutmayın. Ve insan hep kendisine yenilir, hep kendisi hata yapar, hep kendisini hataya düşürür falan filan. Hep aynı hataları kendisi kendisine yapar ve her şeyi suçlar. Sistemi suçlar, onları suçlar. Her şeyi suçlarsınız. Ne, ne aklınıza geliyorsa onları suçlarsınız ama tamamen suçlu benim. Sorumluluk bende, sorumluluk sahibi benim ve bütün bu sorumluluğu ben aldım. Ee, kendi hatam demediğiniz sürece, kendi suçum, e, yanlış yaptım demediğiniz sürece, bununla yüzleşmediğiniz sürece e, değişemezsiniz. E, farklı bir deriye, farklı bir deri inşa edemez ve oluşturamazsınız. Eski derinizle rezil hayatınıza devam edersiniz. Yeni deri oluşturabilmek buradan başlıyor. Buradan başlıyor.
Bunu asla unutmayın. Şu anda dünyanın en iyi konuşmasını yapıyorum. En önemli farkındalık tespitini ve noktasını söylüyorum. Anlayanlar anlıyor, anlamayanlar zaten hiçbir zaman hiçbir şey anlamayacaklar. Zaten anlamasınlar. Ama bu nokta anlaşılması gereken bu hayattaki en önemli şeydir. Bundan daha önemli hiçbir şey yok. Ve şimdi bunu da söyledik. Bu en önemli şeyi başta söyledikten sonra şimdi biraz da bakalım başka zıvıltıları konuşalım. Şimdi yani diğerleri zıvıltı yani. Bu en önemli hakikat de az önceki söylediğim. Başa sar, tekrar tekrar dinle yani. Gerekirse elli kere, seksen kere, beş bin kere dinle yani orayı. Çünkü her, her an, her gün dinleyenler bunları anlamıyor yani. Her dinleyen, her duyan bunu, bu bilgileri anlamıyor yani. Bir kulağından giriyor, birinden çıkıyor. Veya anladığı, kendine göre bir şeyler anlıyor. Basit şeyler anlıyor ama senin anladığından ibaret değil çocuğum. Bunu unutmayın. Senin anladığından ibaret değil ha söylenilenler. Benim söylediklerim senin anlayabilme kapasitenden ibaret değil. Bunu asla unutma. Daha derin bir adam daha farklı şeyler anlarken daha yüzeysel, daha sıradan, daha aptal bir beyin çok saçma, saçma ve aptal şeyler anlayacak veya anlayamayacak. Bunların seviyeleri var, aşamaları var. Çok çok farklı yönleri var diyorum. Daha da fazla uzatmayacağım. Uzatırsak sabah olacak. Şimdi ve diğer işlerimizi yapamayacağız. Şimdi balık burcu ve yükselen balıklar, bakalım haftanız mutlulukla, kolaylıkla aksın diyorum. Genel atmosfer olarak tabii ki bu hafta iç dünyanız, sezgileriniz güçlenebilir. Geri planda kalan konular, işte geri planda kalan konular, bastırdığın duygular ve yarım kalan meseleler gündeme gelebilir senin için. Balık burcu kapanışlar ve bir takım farkındalıklar haftası diyebiliriz. Bu noktalarda gelişmen, daha iyi anlama kapasitenin yükselmesi gereken bir hafta. Ve şimdi zaten bunlar yükselmezse asla hayatın yükselmeyecek. Sürekli sıkıntılarda boğuş bakalım. Peki iş ve günlük hayata gelelim. Özellikle kariyer ve iş noktasında yoğun tempo seni biraz yorabilir. Tabii ki de yoracak. E, yoracak tabii, yorsun tabii lan. Yorulmadan ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Yor- yorulacaksın tabii ki de. Çalışarak yorulacaksın ama akıllı işler yaparak yorulacaksın. Uzatmayacağım lafı. Neyse, uzadıkça uzuyor, sonra lastik oluyor. Yoğun tempo seni biraz yorabilir. Sınırlarını koruman önemli tabii. Bunları çok önemli. Detay isteyen işler, planlama, düzenleme konularında verimin artacak bu hafta. İşte bir takım kuliste yürüyen konuşmalar veya perde arkası gelişmeler dikkatini çekebilir. Bir taraftan para hayatınla ilgili Söyleyelim bakalım bir şeyler. Harcamalarda duygusal kararlar senin için öne çıkabilir. Özellikle hafta başına temkinli olmakta fayda var. Beklediğin bir ödeme ya da maddi haber hafta ortasına doğru netleşebilir. E, ilişki hayatında, ilişki hayatı bu hafta duygusal hassasiyet yüksek gibi görünüyor. Bunlar olabilir. Dikkat edebilirsin. E, eski bir konu ya da geçmişten bir biri yeniden gündeme gelebilir. İlişkisi olan balıklar için bir takım e, bir taraftan empati ve anlayış bağı güçlendirebilir İlişkinizin bağını. Bir taraftan ilişkisi olmayan, ilişkisi olmayan balık burçları. İlişkisi olmayan balık burçları tabii gizli ya da platonik bir ilgi söz konusu olabilir. Bunu anlayabilirsiniz. E, ruh haliniz, sağlık hayatınız çok önemli. Bu hafta uykular, rüyalar, bir takım içsel mesajlar önemli ipuçları taşıyabilir. Bunları fark edebilirsin. Kendine zaman ayırabilirsin. Yalnız kalmak ve ruhunu dinlendirmek çok iyi gelecek. Su olsun, meditasyon olsun, suyla temas, meditasyonla temas, müzikle, sanatla temas sana iyi gelen anahtarlar olabilir. Ve haftanın mesajını söylüyorum. Bırakman gerekeni bırak, yük hafiflediğinde yol daha net görünecek. Bırakman gerekeni bırakıyorsun ve bırakacaksın, bırakmaya mecbursun. Ee, bırak artık ve yük hafiflediğinde yol daha net görünecek. O yüzden yüklerimizi hafifletmeliyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz zihinsel yük, fiziksel yük, yüklerin çok fazla çeşitlilikleri olabilir. Risk yükü, cart yükü, cürt yükü. Bütün hayatınızın her alanını ince ince, sık sık, çok iyi bir şekilde detaylı analiz etmek, detaylı anlamak ve bir bakmak lazım. Ve kesinlikle bunlarla yüzleşmek, dürüst bir şekilde bunları iyileştirmeye çalışmak, onarmaya çalışmak gerekiyor. Bunu yapanlar kazananlar olacaklar bu hafta. Bunu yapmayanlar kaybetmeye sürekli tabii ki de devam edecekler. Tamamen bu ayrımları iyi anlamak gerekiyor. Aşağıya özgürce ve rahatça yorumlarını bırak.